Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz yazılım test mühendisi Turan Durmuş. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Turan Durmuş, yazılım test mühendisiyim. Uluslararası Amerika merkezli bir firmada QA test lead olarak çalışıyorum. Bu sektörde olmaktan çok heyecanlıyım. Teknoloji beni çok heyecanlandırıyor.
Ne güzel, tebrikler.
Özellikle yapay zeka çağımızın en büyük güzide teknolojisi. Bu heyecanın içerisinde olmak beni heyecanlandırıyor. Bunun için de bu sektörde kendimi günden güne geliştirerek çalışmalarıma devam ediyorum.
Tebrikler, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Bu işe nasıl başladınız? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Teknolojiyle sürekli iç içeydim ve teknolojiye sürekli ilgiliyim. Son zamanlarda da yapay zeka ile alakalı ileriye yönelik çok büyük fırsatlar gördüğüm için yazılım test dünyasına yöneldim. Burada çok büyük bir heyecan var. Her gün kendini yenilemek, sürekli bir şeyler öğrenmek var. Bu bana çok heyecan veriyor ve bu sektörde özellikle teknolojinin gerisinde kalmamak için bu sektöre yöneldim ve çalışıyorum.
Çok güzel. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Sizler haberci olarak bizden daha iyi bilirsiniz ki özellikle mesela bazı haberlerde uçak kazalarından, önemli bankalarda güvenlik açıklarından ve bazı da alışveriş sitelerindeki sitelerin çökmesinden, müşterilerin ulaşamamasından kaynaklı hatalar var. Bunların arkasında hepsinde bir test mantığı var ve bu da bize bir test yapmanın ne kadar önemli ve kritik olduğunu gösteriyor. Bizler müşterilere sürekli olarak daha verimli, daha kaliteli ürünler sunabilmek, daha hızlı zamanda ürünler sunabilmek için testlerimizin kaliteli olmasını, önemli ve güvenli olmasını önemsiyoruz ve müşteri memnuniyetlerini önemseyerek onlara ürünlerimizi sunuyoruz. Bu şekilde çalışıyoruz.
Harika. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Bizim sektörde genelde bütün arkadaşlar işini severek ve heyecanla yapar. Ben işimi çok seviyorum, teknoloji üzerinde çok eğiliyorum. Bu sektörde günden güne her gün teknoloji değişiyor. Yeni eğitimlerle kendimi geliştiriyorum. Aldığım eğitimleri kendimi geliştirirken sektördeki arkadaşlarıma da yardımcı olmaya çalışıyorum. Yazılım test dünyasında çalışma bir ekip işidir. Ekibin motivasyonu çok önemli. Sahip olduğum pozitif motivasyonla da ekibime devamlı verimli çalışmasını sağlıyorum. Ekibime pozitif katkılar sağlıyorum. Ve sabırla sorunların üzerine giderek, sabırla ince ayrıntılarına kadar işleyerek sorunun çözülmesine katkı sağlıyorum. Sizler de bilirsiniz ki bazen çok ufak ayrıntılar çok büyük hatalara sebep olabilir. Özellikle yazılım dünyasında, yazılım geliştirme dünyasında bu çok önemli. Bizler de testerlar olarak bunu bildiğimiz için çok analitik ve stratejik düşünceyle buna katkı sağlıyoruz.
Çok güzel. Geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Gelecekte yazılım test dünyasında kendimi yeni teknolojilerle donatmayı, daha yüksek kaliteli ve verimli testler yapmayı, sektöre katkı sağlamayı düşünüyorum. Bizde müşteri memnuniyeti çok önemli. Müşterilere daha yüksek kaliteli ürün sunabilmeyi, bunun için de otomasyon testlerini artırmayı, bundan kalan zamanlarda kendimi eğiterek hem kendime katkı sağlamayı hem de sektördeki arkadaşlarıma katkı sağlamayı amaçlıyorum, hedefliyorum.
Hedeflerinize en kısa zamanda ulaşmanızı diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Bu işi yapmak isteyen kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Teknolojiye ilgili olan, teknolojiyi seven kişiler bu sektörde başarılı olabilir. Ancak bu sektörün de kendine has özellikleri var. Özellikle az önce de bahsettiğim gibi bizim sektörde çalışmalar bir takım ekip işi. Ekip işinde çalışmasına katkı sağlayacak, ekip çalışmasına pozitif katkı sağlayabilecek, analitik düşünülebilen, teknolojiyi çok sevebilen, sürekli eğitime açık kişiler bu sektöre yönelebilir. Çünkü bu sektörde sürekli eğitim gerekiyor. Teknoloji çok hızlı gelişiyor, çok hızlı yeniliyor kendini. Bu yeniliğe adım uydurmak gerekiyor, katkı sağlamak adına. Çünkü teknoloji takip etmediğiniz zaman geri kalıyorsunuz. Yeni bir aplikasyon, yeni bir proje çıkabiliyor. Yeni bir bunların gerisinde kaldığımız zaman da kendimizi güncelleyemiyoruz.
Kesinlikle. Çok önemli bir konu gerçekten. Her geçen gün yeni bir teknoloji geliştiriliyor söylediğiniz gibi.
Evet.
Bunları takip etmek, öğrenmek, uygulamak, müşterinin hizmetine sunmak bunlar çok önemli. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İzleyicilerimize şunu söylemek isterim. Özellikle günümüzün en gözide teknolojisi yapay zeka. Yapay zekayı kullanmaktan ziyade nasıl ve verimli kullanabileceğimiz çok önemli. Herkes yapay zekayı kullanmaya çalışıyor ama yapay zekayı verimli, kaliteli ve yüksek kalitede kullanabilmek için onu çok iyi anlamak, onun üzerine biraz düşünmek,
Doğru soru yöneltmek de önemli değil mi?
doğru soruyu yönetmek gerekiyor. Çünkü ne kadar doğru ve odaklı sorularımız olursa ona göre de güzel bir cevaplar alabiliriz.
Kesinlikle harika bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kolay gelsin.
Rica ederiz. Çok teşekkür, sağ olun.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz yazılım test mühendisi Turan Durmuş'tu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.